İyi günler. Sayın seyirciler, bu hafta bir konuğumuz var. Hollanda'dan. Bülent Türker Bey. Dilerseniz kendisini kendi sözleriyle tanıyalım.
Ben Bülent Türker. Hollanda'da özel bir Türk bankasında çalışıyorum. Hollanda'dan Türkiye'mize Yaşama Sevinci programı davetçisi olarak geldim.
Nedeniyle.
Sayın Mete Bey'e ve Hollanda'daki şubemizin genel müdürü Sayın Merdan Arat'a burada teşekkürleri borç biliyorum. Türkiye'mize geldiğim için çok mutluyum. Her ay ben Türkiye'ye geliyorum ve özürlülerin ihtiyaçlarını elimden geldiğince karşılamaya çalışıyoruz.
Bülent Bey, siz bedensel engellileri ve zihinsel özürlüleri Yardım Vakfı Başkanısınız.
Evet, evet.
Doğru söyledim galiba. Bu vakıf nasıl kuruldu orada? Hangi amaçla kuruldu? Siz ne zaman bu çalışmalara başladınız?
Bu çalışmalara 2 yıl önce İzmir Karşıyaka'da bir çocuğun, Burak Elçi adlı bir çocuğun hayatını kurtarmakla başladık. Bu çocuğa yaklaşık 2 milyon liralık ilaç gerekliymiş ve bana bunu Türkiye'den bildirdiler. Ben bu ilacı Hollanda'da temin ettim ve ayrıca bu şahısa 700 bin lira doktor parası gönderdik ve şu anda İzmir Karşıyaka'da lise 3. Sınıfta yaşamına devam ediyor. Bu mutluluktan sonra biz bu işe aralıksız devam ettik.
Çok güzel. Devam ettiriyorsunuz.
Evet, devam ettiriyoruz.
Sanırım İzmir'de daha sonra birkaç vakıfla, dernekle ilişki kurmuştunuz.
Evet, İzmir'e Mayıs ayında yine 12 adet araba teslim ettim. Bu Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen bedensel ve zihinsel özürlülere kendim arabaları teslim ettim ve onları köylerine kadar, yurtlarına kadar uğurladık.
Çok güzel. Yalnız araba değil, duyduğum kadarıyla ambulans, röntgen cihazı gibi malzemeler de temin ediyormuşsunuz.
Evet, dün Ankara'dan Ankara'ya geldik. Geldim. Ankara'da ayrıca 47 parça eşya getirdik. Bunun içinde 30 tane tekerlekli sandalye vardı.
Evet. Tekerlekli sandalye var. Ve dün gece sizi Ankara Bedensel Engellileri Güçlendirme Vakfı Başkanı Sayın Süreyya Aşkın Bey karşıladı.
Evet.
Saat 2'de galiba.
Evet.
Epey zor oldu sanıyorum. 30-35 arabayı götürdünüz.
Vallahi efendim şöyle 47 parçaya yakındı aslında. İçindeki yalnız tekerlekli sandalye değil tabii.
Evet.
Bazı diğer özürlere ilgili bazı malzemeler de vardı içerisinde.
Mesela.
Mesela bir takma ayak veyahut baston, buna benzer yani.
Çok güzel.
Evet.
Bunlar tabii normal ayağı olmayan bir kişiyi normal yürütebiliyor.
Şimdi Hollanda'da bir vakıf başkanı, Türkiye'de bir vakıf başkanı ilk kez bir programda bir araya geliyoruz.
Evet.
Sanıyorum bundan sonraki çalışmaları birlikte yürüteceksiniz.
Şimdi tabii önce size teşekkür ederiz. Yani bir araya gelmemizin en önemli nedeni siz oldunuz.
TRT'nin programı, çok bu programı önerenler sağ olsunlar.
Siz bize tabii programı ve siz bu işi yaptınız. Tabii tabii sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Bülent Bey'le de bundan sonra zannediyorum iyi bir ilişki içinde olacağız. Yani bir kardeş vakıf olur Temennisindeyiz.
Bütün dileğimiz bu.
Dileğimiz de bu. Ve Türkiye'deki tabii özürlü kişilere Bülent Bey'in yapmak istediği yardımları biz kolayca aktarabiliriz. Çünkü bu işe gerçekten özveriyle girmişler.
Evet.
Ve bu özveriyi de görüyoruz. Ve benim saat 2'de karşılamam da önemli değil yani. Hangi saatte gelsek her an karşılamaya hazırız kendilerini.
Evet, evet. Tabii bütün dileğimiz bu program aracılığıyla başka Bülent Beylere de seslenebilmek.
Tabii efendim.
Sanıyorum bu tür yardımları yapmayı isteyen pek çok yurt içinde ve yurt dışında vatandaşlarımız var. Bu tür yardımların çoğalması en büyük dileğimiz. Peki Bülent Bey, siz nasıl bizimle ilişki kurdunuz? Ben bir telefonla sizinle tanıştım. Lütfen bunu anlatır mısınız?
Efendim, İzmir'de kol olmayan bir çocuğa para göndermemizi, kol takmamızı için bana geldi.
Evet.
Dedi Hollanda'da siz buna öncüsünüz dedi. Bu çocuğa para toplayalım, para gönderelim dedi. Bize tabii İzmir Karşıyaka bizim ilk göz ağrımız diyelim. Çünkü İzmir Karşıyaka'da birkaç kişinin yaşamını kurtardık. Onun haricinde 12 kişiye sakat arabası bağışladık. Biz bunu memnuniyetle karşıladık ve Hollanda'daki arkadaşların sayesinde arkadaşlar bir takma kol, 13 milyona bir takma kol temin ettik.
Çok güzel. Sanıyorum bu arkadaşlarla bir de gazete çıkarıyorsunuz. Zaten bunu bir sonraki programda bu konu üstünde duracağız.
Evet.
Yine bu arada bir öğrenci arkadaşımız var. Emin Bey tıp fakültesinde okuyor ve sizden burs alıyor.
Evet.
Dilerseniz Emin'inden dinleyelim bu konuyu. Evet Emin, nasıl buldun bizi? Nasıl bu olay oluştu?
Şimdi önce diğer kamuoyunda olan yankılar sonucunda öncelikle televizyonda programı izledim.
Evet.
Gerçi vaktim olmuyordu. Tıp fakültesi öğrencisi olduğum için çok yoğundum ama özellikle bu programı izlemem için çevreden şeyler geldi, öneriler geldi. İzledim. Programda bazı açıklar gördüm, bazı güzel yönler gördüm ve sizi eleştirmek için, yardımcı olabilmek için ve bu konuyu kamuoyuna daha çok duyurabilmek için sizinle tanıştım. Sonra sizinle tanıştıktan sonra sanıyorum Bülent Bey'le telefon bağlantılarımız oldu. Ben durumumu açıkladım. Tıp fakültesinde okuduğumu, eğitimimin çok ağır olduğunu, aile reisimin devlet memuru olduğunu ve maddi bir takım yardımlar alabileceğimi söyledim. Sağ olsunlar Bülent Bey ve derneği bu konuda yardımcı oldular. Özellikle tıp fakültesi olmamın şeyi nedeniyle, çünkü bir özürlüye her şeyden önce Yardımcı olabilecek doktor bu hastalığı geçirmiş bir insansa, bir hastaya yardımcı olabilecek kişi bunu başından geçirmişse sanıyorum normal bir doktordan daha avantajlı gibi görüyorum. Çünkü tıpta bir olay var. Tedavinin %60-70'i ruhsal tedavidir.
Evet.
Hastayı ruhsal yönden hazırlamaktır. Bunu bu hastalık aşamalarını geçirmiş bir insan daha iyi yapacağına inanıyorum. O yüzden atıldım. Bunu en başta ailem, sonra çevrem desteklediler. Ailem kazancının %50'sini yollayarak, %50'sini 4 kişi harcayarak, %50'sini bana yollayarak, artık oranı düşünebiliyor musunuz?
Evet. Büyük bir özveri.
Büyük bir özveri. Diğer komplekslerimi, açıklıklarımı yine kapatmaya çalışarak, kendi şeylerini hem kendilerine eğiterek hem beni eğiterek bu konuda yardımcı oldular.
Evet.
Maddi yönden de sağ olsunlar işte Bülent Bey ve diğer diyemeyeceğim. Başka bir yerden de gerek devlet gerek özel kuruluşlardan bir yardım alamıyorum. Sadece Bülent Bey'in yanı.
Ben onu sormak istiyorum Emin. Devletin bu konuda yardım ettiği düşüncesindeyim. Yani kredi veriyor öğrencilere ama özürlülere, özürlü öğrencilere, özürlü üniversite öğrencilerine ayrı bir kredi var mı yok mu, bu konuda bilgin var mı?
Şimdi ben bu konuda çok duyarlıyım. Yani tüm üniversitelerde diyebileceğim büyük bir araştırmam var.
Evet.
Yani üniversitedeki özürlü gençlerle falan. Verdiği kredi normal öğrencilere verilen kredi.
Evet.
Onun da koşulları arasında özürlü olup olmamak büyük bir önem taşımıyor.
Evet.
Maddi yetersizlik falan filan.
Öğrenci olarak görülüyorsunuz, o kadar.
Evet, sadece öğrenci olarak görülüyoruz. Diğer bir katkısı olduğunu hiç duymadım.
Sorumu yinelemek istiyorum. Özürlü üniversite öğrencileri için özel bir yardım var mı? Acaba bir fon var mı bu konuda? Benim bilgim yok, senin bilgin var mı?
Şu anda bildiğim bir şey yok. Bilse, yani öyle bir şey olsaydı en azından rektörlükle falan bağlantım var.
Evet.
Bana yansıtırlardı.
Biz bakanlık yetkilileriyle görüştük. Bundan sonraki programımızda bu konuda sanıyorum bize açıklayıcı bilgiler verecekler, açıklayacaklar.
Ümidimiz.
Teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Bir de burada yine Bülent Bey'e Konya Gazi Tıp'ta okuyan Ahmet Çiftçi kardeşimiz için, Gencer, pardon,
Ahmet Gencer.
Ben artık Ahmet arkadaşım, meslektaşım için hem Bülent Bey'e çok çok teşekkür ediyorum bu yardımlar için.
Gencer için teşekkür ediyorum.
Hem de TRT'ye bu fırsatı verdiği için ayrıca teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi ben konuyu bitirmeden küçük bir yönüne değinmek istiyorum. İki tıp fakültesi öğrencisi arkadaşımıza siz burs veriyorsunuz.
Evet, bu tamamen benim kendi olanaklarıma, vakfla ilişki yok.
Ben de bunu söylemek istiyorum. Vakıf değil sanıyorum, bunu Bülent Bey yapıyor.
Tamam. Tamamen benim ve yine eğer Türkiye'de biz TRT'nin sayesinde bunu bulduk.
Evet. Evet.
Yaşama Sevinci programı sayesinde bu iki arkadaşımızı bulduk, kardeşimizi bulduk. Ama yine daha böyle tıpta okuyan, özellikle tıpta okuyan kardeşlerimiz varsa ben özellikle seve seve onlara tahsil boyunca doktor olana kadar burs vermeye memnuniyetle öneriyorum.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Sanıyorum bu arkadaşlarımızın daha çok okulu bitirdikten sonra yurt dışında master doktora yapma şansları olacak.
Tabii o konuda da biz elimizden geldiğince yardımcı olacağız.
Sanıyorum.
Bu arada ben şunu da belirtmek istiyorum. Yani yine Türkiye'de vatanımızdan İlaç isteyen, takma bacak veya artık sakat arabası, ambulanslı tüm ilçelere veya tüm kasabalara bunu önermem mümkün değil.
Evet.
Bu kendi olanaklarımızda ama diğer takma bacak, ilaç ve sakat arabası konusunda bana yazarlarsa ve de çok kolay Bülent Türker Rotterdam Hollanda yazmalar halinde mektup elime ulaşır.
Gayet tabii. Yardımcı olmayabilirsiniz. Şimdi sanıyorum bu konuda o zaman siz bankaya gitmeye zaman bulamazsınız mektup okumaktan.
Evet.
Çünkü biz korkunç mektuplar aldık yüzlerce.
Evet.
Süreyya Bey'e sanıyorum Bedensel Engellileri Güçlendirme Vakfı'na başvurularda zaten bulunuyor. Bir de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na mektuplar geliyor.
Tabii. Evet.
Orada da bir vakıf var.
Evet.
Sanıyorum bu iki vakıf aracılığıyla size ulaşmamız mümkün olacak.
Ya tabii biz yalnız yazışmalar çok geç oluyor. Biz bazı Sağlık Bakanlığı'nda ambulans veya diğer konularda yazışmalar yapıyoruz. Aylarca cevap alamıyoruz. Ben bunu özellikle belirtiyorum yani.
Bu konuyu Sağlık Bakanlığı'ndan bir yetkiliyle görüştüğümüz zaman isterseniz yüz yüze konuşalım.
Bürokrasi evet. Evet. Tabii, tabii. Mesela ben önümüzdeki hafta bir ambulans Türkiye'ye bağışlayacağım.
Evet.
Kırklareli'nin Vize ilçesine. Ve ambulansımız hazır. Fakat sanıyorum bir aylık bir süre olacak. Sırf iki evrağın gelmesi. Bir belediyenin istek belgesi, bir de Sağlık Bakanlığı'nın okey belgesi. Bu iki belge bize ulaştığı an ambulans yola çıkacak. O ambulansın gelmesi 3 gündür.
Sanıyorum en kısa sürede yapılacaktır.
Evet.
Ve yetkililerle bunu açık açık konuşmak, onların da bu konuda yardımcı olmalarını sağlamak düşüncesindeyiz.
İnşallah evet. Temennimiz. Tabii. Tabii.
Bu programda bir araya geleceğiz. Şimdi getirdiğiniz tekerlekli sandalyelerden 3 tanesini
Evet.
dostlarımız buradalar.
Tabii.
Kendilerine vereceğiz.
Benim bu 42. sandalyem oluyor Türkiye'ye. <laughs> Evet, son 4 ay içinde.
Evet. Bir kardeşimiz gelemedi. Yerine kız kardeşisiniz sanıyorum Yıldız Hanım.
Evet.
Biraz da sizlerle konuşalım. <clears throat> Siz evinde bir özürlü yaşayan ailelerimizden birini temsil ediyorsunuz. Programımızda da ilk kez özürlü vatandaşlarımızın dışında o özürü evde paylaşan insanlardan biriyle birlikteyiz.
Evet.
Bu konudaki sıkıntılar, düşünceler, çevrenizin bakış açısı, sizin yorumunuz nedir?
Evet. Abim Oktav Önay doğuştan felçli bir kişidir. Ve tabii hayat şartları çok zor bizim için oldu senelerdir. Bu sandalyeyi TRT bize sağladığı için, yani sizin ve dolayısıyla TRT'nin sayesinde böyle bir sandalyeye sahip olduğumuz için çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz her ikinize de.
Sağ olun.
Belki böyle bir sandalyesi olsaydı o da burada olabilirdi.
Evet.
Ama şimdilik o kendisi evde. Ben onun adına teslim alacağım sandalyeyi. Çok teşekkür ederim.
Sizin sıkıntılarınız da önemli. Çünkü ülkemizde gelen mektuplardan ve yüz yüze konuşmalardan şunu çıkarıyoruz biz. Özürlü vatandaşlarımız belli sıkıntılar çekiyorlar. Fakat en az onlar kadar yakın çevresindeki insanların da sıkıntıları var. Bunlardan birkaç önemlisini söyleyebilir misiniz?
Evet, aslında özürlü şahıslara maalesef Türkiye'de fazla bir eğilme yok. Yani gerek bakım evleri açısından olsun, gerek kaldırımlar, yollar açısından olsun. Mesela bu sandalyeyi Bizim yollarda yürütmemiz bile bazen eminim zor olacak.
Nerede kullanacak diyorsunuz?
Ara sıra dışarıya çıkardığımızda kardeşimi kendisinin şu andaki daha kötü bir sandalyesiyle kaldırımların, yolların bozukluğu veya herhangi bir yere ulaşmak için merdiven olmayıp düz yol olması.
Evet.
Bu programınız eminim son derece yararlı olacak.
Biraz daha konuyu daraltmak istiyorum. Daha önceki programlarımızda bu konuya biz epeyce değindik, üstünde durduk.
Evet.
Ev içerisindeki sıkıntılar, örneğin tuvalet sorunu çok önemli bir konu.
Evet. Tabii, tabii.
Örneğin can sıkıntısı, örneğin bir şey üretememe.
Evet.
Yani o özürlü vatandaşımızın hiçbir şey yapmadan belki ancak televizyon izleyebiliyor, görme özürlü değilse.
Evet. Evet.
24 saat evde ve bu 24 saatin büyük bir süresini birlikte geçiriyorsunuz.
Evet.
O sıkıntıyı siz paylaşıyorsunuz.
Evet.
Neler yapabiliyorsunuz?
Fazla bir şey yapamıyoruz. Aslında benim abim tamamen felçli doğuştan.
Evet.
Yalnız zekası var. Yani görme ve zeka var.
Hı hı.
Tabii televizyon seyrediyor filan. Fakat tabii böyle bir arabayla bazı yerlere gidebilir. Sinema olsun, konser salonu olsun. Çünkü kendisi de klasik müziğe hayrandır. Konser salonu mesela merdivensiz bir yolu var.
Evet.
Oraya gidebilir.
Rampa yapıldı oraya.
Evet, rampa gibi. Bilmiyorum, bazı yerler, yani engel olmayan ya da çıkıntı olmayan bir takım yerlerde dolaşabilir.
Yani daha sosyal bir yaşam içerisinde, daha sosyal yaşamaya başlar diyor.
Sokakta gezebilir. Efendim? Tabii, tabii. <clears throat> Evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Biraz sonra sandalyenizi takdim edeceğiz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sizi tanıyalım efendim.
Elmasaydı.
Kızılcahamam'dan mı geldiniz?
Evet.
Yalnız oturuyormuşsunuz galiba.
Evet.
Herhangi bir söyleyeceğiniz var mı bize?
Var.
Buyurun.
Ben kimsem yok.
Evet.
Eniştemin yanında kalıyorum. Burada, Ankara'da.
Ben biraz evvel bir şey sormuştum size.
Ne?
Elinizden hangi işler geliyor demiştim. Yani bir şey sıkılıyorsunuz.
Tantil, boncuk.
Boncuk mu diziyorsunuz?
Evet.
Yani bunları yaparken çok daha mutlusunuz galiba. Şimdi bu tekerlekli sandalye gelirse çok daha rahat üretebileceksiniz.
Evet. Evet.
Dantel mi işliyordunuz bir de? Peki bu yaptıklarınızı satan herhangi bir yer var mı? Yardımcı olan kişiler var mı size?
Hayır.
Bütün dileğimiz sizin gibi evinde oturup bir şeyler üreten özürlü vatandaşlarımıza yakın çevresinde en azından onları satma konusunda yardımcı olacak yardımsever vatandaşlarımızın el uzatmasıdır. Sizi de tanıyalım.
Adım Zeki Erdoğmuş. Lise mezunuyum. Yaşama Sevinci programını genellikle takip ediyorum ve yaptığı işlerden daha doğrusu Yaşama Sevinci programının gösterime girmesiyle bütün bedensel engelliler daha çok faydalandı.
Çok teşekkürler.
Örneğin en azından her zaman bedensel engellilerin gündeminde olan bir kaldırım sorunu.
Evet.
Bunlar tabii hemen olmaz fakat bunlar yavaş yavaş hepsi olmaya başlayacak.
Bir adım attık diyoruz.
Evet.
Gerisi gelir. Tüm dileğimiz o.
Gelecek.
Peki liseden sonra okumayı düşündünüz mü?
Tabii liseden sonra okumayı düşündüm. İlk önceki amacım hukuk veya siyasaldı.
Evet.
Fakat benim özrüm dolayısıyla ve o sıralarda ağabeyimin üniversite okuması dolayısıyla gidemedim. Bu arada Bedensel Engelleri Güçlendirme Vakfı'nın organize ettiği bilgisayar kursunu başarıyla bitirdim. Bu arada Yaşama Sevinci programı aracılığıyla Bedensel Engelleri Güçlendirme Vakfı'na teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Yine bir dileğimizi burada belirtelim. Ülkemizin belli yerlerinde, belli bölgelerinde oradaki özürlü kardeşlerimizin de bu beceri kurslarından faydalanmalarını sağlamak ve bu konuda bu kursları açacak kuruluşlarla ilişki kurmak bizim görevlerimiz arasında. Programımıza davet edip kendileriyle bu konuda görüşeceğiz. Çok teşekkür ederim. Şimdi dilerseniz kardeşlerimize tekerlekli sandalyelerini verelim. Rica ederim Bülent Bey, buyurun siz lütfen.
Önce sizin arabanızı verelim. Ben yardımcı olayım size.
Şimdi yardımcı olursanız tekerlekli sandalyemize buyurun. Buyurun lütfen. Konuklarımızın yakınları. Evet.
Yavaş yavaş.
Bülent'ciğim yardımcı.
Beğendiniz mi? İstediğinizi buradan ayarlayabilirsiniz. Frenler için ellerinizde tamamen rahat bir kişi kullanabilir.
Evet. Tüm dileğimiz bütün özürlü kardeşlerimizin bu olanaklardan faydalanabilmesi.
Eğer yine tabii
Evet Salih, lütfen öbür sandalyeyi getirelim.
Tabii, bu arada Belediye başkanlarının da yollar, yani şehir düzenindeki ve binalarda da bazı düzenlemeleri ön plana
Şunu alırsınız.
Yapılması.
almaları gerekecek.
Sanıyorum ülkemizde tekerlekli sandalye çoğaldıkça belediyelerde bu görev düşecek.
İnşallah yani temennimiz o.
Ben de bir şeye değinebilir miyim belediye hakkında?
Siz ayağa kalkabiliyor musunuz? Kalkamıyorsunuz.
Gördüğüm kadarıyla özürlü eğitimi devam ettiren insanların büyük bir zorluğu var, belediye otobüsleri.
Bir yakını
Evet.
Belediye otobüsleri bundan birkaç yıl önce şey vardı sanıyorum, otobüsler için özel giriş
yapabilirim.
Evet.
kapıları falan. Sanıyorum o seferden kaldırılmış.
Evet. Evet.
Ankara Belediyesi'nden, daha doğrusu büyükşehir belediyelerinden, diğer belediyelerden böyle uygulamaların tekrar başlatılmasını özürler adına rica ediyorum.
Bir programımızda belediye başkanlarımızla sohbet edeceğiz. O zaman bu konuyu daha ayrıntılı gündeme getireceğiz.
Burada idare ediyorsunuz, değil mi?
Tabii aslında Mete Bey haklı yani.
Hayatınızla uğraşabiliyorsunuz.
Bu tamamıyla bir politika olması gerekiyor. Yoksa ferdi kuruluşların
Hayatınızı rahatlıkla koyun.
Evet, evet.
tek tek yaptığı işlerle olacak şey değil tabii.
Yani ülke çapında bunun düzenlenmesi gerekiyor.
Tam bir politikaya girmek gerekiyor.
Beğendiniz mi arabanızı?
Şimdi Yıldız Hanım'ınkini isterseniz vermeyelim. Kendileri giderken alsınlar.
Peki. Orada hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Kardeşine de geçmiş olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Efendim biz hanımefendi yalnızmış, ona belirli zamanda hiç olmazsa burs değil de bir yardım da düşünüyoruz. Bize adresini vakıf adına veya ben vakıf olmazsa kendim adıma her ay belirli zamanlarda ihtiyacını karşılamak için evet belirli oranda bir adresini alırsak
Vakıf adına. Programdan sonra yardımcı olmak istiyorsunuz. Çok teşekkürler.
Biz adresini size veririz.
adresini de evet Süreyya Bey vasıtasıyla adresini alalım.
Tamam, biz size adresini veririz.
Ben bu arada bir konuya değinmiştiniz.
Buyurun.
Zihinsel özürlerin kendi olanakları bir şey yapması. Biz bunu gönülden istiyoruz ve tamamen yaptırdığımız tişört ve diğer hediyelik eşyaları Türkiye'de Süreyya Bey'in zihinsel özürlerine yaptırdık. Ve şu anda elimizde birkaç tane mevcut.
Evet, görelim.
Evet, bizim
Onları vermek, göstermek isteriz.
Kıymet Hanım rica edeyim.
200 adet tişört var. Birincisi şöyle, bedensel ve zihinsel
Evet, yakından görebilir miyiz? Evet.
Özürlere Yardım Vakfı Hollanda Türkiye yazdık. Biz genellikle yardımlarımız Türkiye'ye oluyor.
Türkiye kanalı.
Sanıyorum bu tişörtleri siz hazırladınız.
Şimdi efendim vakfımızın bünyesinde özürlü kişilere verdiğimiz bazı kredilerle, yani bir sembolik anlamda ya bir örnek olması için bir atölye geliştirdik.
Evet.
Bu atölye içinde özürlü kişilerimiz kendileri çalışıyor. Hem işveren pozisyonunda oluyor hem de işi yapan kişi olarak bu üretimleri yapıyorlar. Yani bu tabii yalnız Bülent Bey'in arzusu üzerine yapılmış bir tişörtler. Ama bunun dışında çeşitli Tekstil sanayiyle ilgili çeşitli örnekler de geliştirebiliyorlar. Tabii şu çok kısa bir zaman oldu kuruluşu. Zannediyorum ileride bu daha da gelişecektir ve sayı da artacaktır.
Giderek gelişecek. Tüm dileğimiz.
Tabii bir örnektir bu yani.
Bunu Hollanda'cısında yaptırdık. Hollanda'dakiler. Çünkü şunu özellikle belirtmek isterim. Hollanda dünyada özürlülere en fazla önem veren bir ülke.
Evet.
Hollanda'da sık sık televizyonda yayınlanan veya halkın sağlıklı olan bir kişinin söz ettiği bir söz var. Hollanda gibi ülkede sakat olmak isteriz. Şu da ne kadar <laughs> önemli ki Hollanda'da sakatlara verilen önem o kadar fazla ki normal sağlıklı bir insan sakatlara verilen önemi kıskanıyor. Bunu açıkça söylüyorum. Normal sağlıklı bir insan sakatlara o kadar olanak sağlanmış ki onlara işte öncülük, her işte bir öncülük var. Normal bir sağlıklı insan her zaman söylüyor ki sakatlıkların bu rahatlığını görünce kıskanıyoruz. Biz de sakat olmak istiyoruz. Biz bunu Türkiye'mizde de duymak istiyoruz.
Şimdi
Bütün dileğimiz o.
Evet.
müsaade ederseniz ben bir ekleme yapabilir miyim Bülent Bey?
Tabii efendim.
Efendim şu anda Türkiye'de tabii kesin bir sayı yok ama %10 özürlü kişi var diyoruz. Bu da 5 milyon. Bunu da etkileyen ailesiyle beraber toplayacak olursak 20-25 milyon bir nüfus oranı ortaya çıkıyor.
Evet, evet.
Bu zannedersem yalnız Hollanda içinde değil, Türkiye içinde gerçekten büyük bir potansiyel.
Evet, öyle.
Ve bunun varlığını unutmamak ve özürlü kişiye bir fırsat eşitliğini sağlamak hem insancıl hem aynı zamanda bizim devletimizin de tabii görevidir. Ve bu da tabii zamanla olacak. Ben de buna inanıyorum. Yalnız Hollanda'da olduğu gibi evet, Türkiye'de bu işler olacaktır.
Evet.
Biz umudumuzu hiçbir zaman yitirmiyoruz. Her atılan adım mutlaka gelişmiş ülkelere yaklaşmamızı sağlayacaktır.
Mutlaka. Daha önceki programlarımızda söylediğimiz gibi her şeyi devletten beklemektense bazı şeyleri işte sizin gibi özverili, gönülden yapan vatandaşlarımızı bir araya getirmek, bir araya gelmek ve bu olaya sahip çıkmak tüm dileğimiz.
Peki tabii.
Şimdi bu yaptığınız özverili çalışmalardan dolayı sanıyorum Bedensel Engellileri Güçlendirme Vakfı Başkanı Süreyya Bey bir plaket verecekler size. Kıymet Hanım rica edeyim. Buyurun Süreyya Bey.
Efendim Bülent Bey.
Süreyya Bey bizi <laughs> çok duygulandırdı.
Hayır, şöyle bir şey, biz aslında çok duygulandık. Çünkü öyle bir şey ki siz bu işe gerçekten özveriyle girmiş bir kişisiniz.
Öyle.
Ve şu anda bize de böyle bir yardımda bulundunuz. Aslında yalnız yardım meselesi değil. Yani bu özverinizin karşılığı ve Hollanda'daki vakfınızın bizim vakfımıza işbirliğinin bir anısı olması için vakfımızın ufak da olsa bir siltini size takdim etmek isterim.
Özellikle benim adıma düzenlenmiş. Ben Süreyya Bey'e ve Yaşama Sevinci programına teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Ben de kutluyorum Bülent Bey.
Teşekkür ederim. Gerçekten bizi <laughs> çok mutlu ettiniz. Bizim 2 yıldan beri ilk kez aldığımız bir ödül oluyor.
Şöyle alayım isterseniz. Evet.
Evet alayım. Sayın seyirciler, Hollanda Vakıf Başkanı Bülent Bey programımıza TRT'ye bir plaket hazırlamışlar. Ben TRT adına program sorumlusu olarak bu plaketi alıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben kutluyoruz. Her zaman size destek olduğumuzu gönülden belirtmek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Evet. Önümüzdeki hafta programımız bakanlık temsilcileriyle devam edecek. Görüşmek üzere, saygılarımızı sunuyoruz efendim.
Özürlülere Yardım Vakfı'nca plaket verildi. Plaketi TRT adına programın yapımcısı Mete Yıldızcı aldı. Hollanda Bedensel Engelliler ve Zihinsel Özürlülere Yardım Vakfı ayrıca Türkiye'deki özürlülere verilmek üzere 45 tekerlekli sandalye gönderdi. Tekerlekli sandalyelerin dağıtımını Türkiye Bedensel Engellileri Güçlendirme Vakfı üstlendi. Türkiye Bedensel Engellileri Güçlendirme Vakfı Başkanı Süreyya Aşkun, Hollanda'daki vakfın başkanı Bülent Türker'e Türkiye'deki özürlere gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür plaketi verdi.